Evet, Rüyamda Vatanı Gördüm ve Hatırla Ey Türk kitaplarının kıymetli okurları. İşgal döneminde İzmir 15 Mayıs 1919 yılında işgal edilir. 3 yıl 4 ay 21 günde İzmir işgal altında kalır. Lakin birçok kaynakta yer almayan bir gerçek var. Kemeraltı'nda bulunan Başdurak Camii aslında işgal döneminden son gününe kadar bütün Kuvayi Milliyecilerin, yani Türk ordusuna yardım eden vatanseverlerin iletişim merkezi olan, haber merkezi olan ve Yunan işgalindeki İzmir'in Yunanların hareketlerini, onların İzmir'deki faaliyetlerini bu bölgeye aktardıkları, buradan da Ankara'daki Milli Mücadele Posta Telgraf Merkezi'ne, yani Mustafa Kemal Paşa'ya gönderildiği bilinir. Hatta filmlere konu olmuştur Başdurak Camii. İzmir'deki Kuvayi Milliyecilerin, İzmir'deki vatanseverlerin bu camide ibadet yaparak, ibadetten sonra farklı bölgelerinde toplantılar yaptığı ve bu bölgedeki esnafın da Kuvayi Milliye'deki bu gizli haberleşmeye destek olduğu bilinenler arasında. Şu an o caminin tam yanındayım. 1652 yılında yapılmış olan cami Büyük Taarruz'a kadar İzmir işgalinde birçok istihbarata ev sahipliği yapmıştır.